Hoş geldiniz yayın programımıza. Yine sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yedi Haziran Çarşamba günü devam yine ediyoruz. Hem dünkü kapanışları değerlendireceğiz hem bugünkü şirketlerin performanslarını inceleyeceğiz. Kısaca bir yol haritamızı çıkartacağız. Destekler, trendler, yaşanan yükseliş ve düşüşler, son durumu nedir? Ee, ve önümüzdeki dönemde nasıl bir beklenti içerisinde bulunmaya devam ediyoruz? Kısa bir güncellemeyle tekrar birlikteyiz. Tekrar hoş geldiniz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okumayanlar da okuyabilirler diyoruz ve bunları kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Enerji şirketleri devam birlikte edelim. Kapattık piyasayı yedi Haziran gün sonu verisiyle birlikte. Şimdi Enjsa karşınızda otuz iki üç yüzlük mevcut bir fiyatlama şirketimiz içerisinde gün kapattı. Herhangi bir bozulmayla yine bugün de karşı karşıya olmadığımızı söyleyebiliriz. Şirketimiz yükseliş yönlü eğilimini piyasayla birlikte sürdürmeye devam yine ediyor. Önümüzdeki süreçte de hani şirketimizin düzeltme noktaları biliyorsunuz ki zaten yirmi sekiz beş yüz yirmi dokuz ana majör düzeltme. Ara düzeltme ise otuz üç yüz otuz sekiz yüz aralığı biliyorsunuz ki. Bugün bakıyorsunuz şirket kaç kapatıyor? otuz iki üç yüz kapatıyor. Hem düşen bandının şirketimiz üzerinde fiyatlamaya devam ettiğini görüyorsunuz. Hem yükseliş trendini hala şirketimiz sürdürmeye devam ediyor. Hem şirketimiz hareketli ortamlarında üzerinde zaten büyük düzeltmesini yapıp bitirmişti. Şirketimiz artık daha yeni yeni ilk defa düşeni kırmaya başladı. E, pivotların da üstünde. Buradaki yatay direnç seviyesi olan otuz üç yüz otuz sekiz yüz bölgesinde üstü fiyatlamaya devam ediyor. O yüzden elimizdeki bütün koşulları şöyle inceleyip baktığımızda şirketimiz tarafından herhangi bir bozulma bugün de görmediğimizi, momentum kaybının yaşanması için yani eski fiyatlara dönememe, işte e, artık işte otuz dört, otuzu, otuz beş, sekiz yüz otuz altıyı anlatamama durumunun ortaya çıkması için şirketin gidip otuz lira otuz kuruşun altına inip otuz sekiz üstü fiyatlayamaz halde olması lazım. Var mı böyle bir şey? Yok. yirmi dokuz yirmi sekiz beş yüz beklemek için otuz sekiz otuz üç yüzün altına inmesi lazım. Var mı böyle bir şey? O da yok. Demek ki otuz sekiz otuz üç yüz üstünü takip etmeye devam edeceğiz. Şirket burada kanalı yukarı yönü kırmış. Buradaki düşeni yukarı yönü kırmış. E kırmış yani bu şirket hepsinin üstünde. Şu fiyatların altına inmediği müddetçe de herhangi bir momentum kaybı zayıflık beklemiyoruz. Ha bu demek değil ki şirket düşmez. Yine otuz üç yüz, otuz sekiz yüz destek orası. Orayı izleyin. Yeter ki altına inmesin. otuz lira otuz kuruşun altına inmeyen hep otuz sekiz üstü fiyatlayan bir Enjsa görmeye devam etmelisiniz ki eski fiyatta doğru otuz altıya doğru yükselişler yine sürsün. Ve oralar beklenmeye devam edilsin. Ve teknik bağda bozulma, yavaşlama, bir momentum kaybı ortaya çıkmasın.
Aks Enerji otuz beş üç yüz kapanış gerçekleşti ve bu otuz beş üç yüzlük mevcut şirketin kapanışı incelendiğinde şirketin yükseliş yönü eğilimi sürüyor. Bugün de baktığımızda düşen trendinin üzerinde fiyatlamaya devam eden bir Aks Enerji görüyorsunuz. Yükselen trend desteğinin hala üzerinde fiyatlayan bir Aks Enerji görüyorsunuz. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının üzerinde, haftalık pivot olsun, aylık pivotunun olsun hepsinin üzerinde. R S I kendine bir trend yapmış vaziyette yükseliş yönüne eğilimini güçlü bir şekilde sürdürüyor ve momentum kaybı burada görmüyoruz. E bununla birlikte ayrıca şirkette ne anlattık? otuz iki otuz üç bantları bir türlü aşılamıyordu. Bunların üstüne aşmak çok önemli olacaktı. Onları da aştı şirket. Yani nereden bakarsak bakalım herhangi bir şirkette bir zayıflık görmüyoruz. Şirketin desteği otuz iki otuz üçte yatıyor. Bu şirket otuz iki otuz üç desteğini izlersin, düzeltme noktası orası. Bu fiyatların altına inmedikçe otuz iki otuz üçün üstü kapatmaya devam ettiği müddetçe bozulma beklemezsin, zayıflık beklemezsin. Hep yukarı yönlü eğilimleri anlatmaya devam edersin. Önümüzdeki süreçte otuz altıya odaklanın. otuz altı liranın üstüne çıkar ee, ve otuz altılı fiyatlarında üstü kapanışlar yapmaya şirket başlarsa şu otuz altı liranın üstü tutunup şöyle bir otuz altı beş yüz fiyatlamanın üstü kapanışlar da gelirse daha da iyi bir performans görme olasılığımızın önü açılacağını söyleyebiliriz teknik odaklı baktığımızda. Bilginize Aks Enerji'de herhangi bir sorun yok. otuz iki otuz üç takip ediyoruz. ODAŞ'ta da biliyorsunuz ki altı lira elli kuruşun altına inmesin. altı lira seksen kuruşun üstü kapatmaya devam etsin tekniğini, e, olayını, yine senaryosunu takip ediyoruz. Bugün de baktığımızda yine altı elli altı sekiz yüzün üstü kapatmışlar gelmeye devam yine etti. Yine bugün baktığımızda trend devam ediyor. Düşeni şirket kırmıştı. altı altı on bandındaki yatay majör desteğinin orta vadeli üzerinde. Ne altı altı on altına inen ne de altı elli altı sekiz yüzün altına sarkan bir ODAŞ var. Hepsinin üstünde. Hareketli ortamlara bakıyorsun, hepsinin üstü fiyatlamaya devam ediyor. Pivotlar öyle. Haftalık aylık pivot olsun. Nereden bakarsan bak şirket R S I'deki baktığımızda düşen bandı da göreceli güç endeksindeki kırıldı yukarı yönlü. Nereden bakarsan bak şirketin engellerle karşı karşıya olmadığını görebiliyorsun. Engellerini aşmış, yedi tane engelini üstüne atmış ve üstü fiyatlayan bir ODAŞ görüyorsun. O yüzden bozulmanın olduğunu düşünmüyoruz. Şirket altı ellinin altına sarkmadıkça da altı seksenin üstü kapattıkça da momentum kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden hep altı seksen üstü kapatması bizim tercihimiz olacak. altı ellinin altına inmesin, altı seksen üstü kapatsın. Bu olduğu müddetçe herkes sadece yatırımcısı hareket bekliyor. Yani dirençle doğru eğilim bekliyor bu yedi tane sebepten dolayı. yedi otuz, işte yedi doksan, işte sekiz seksen gibi hep yukarı yönlü eğilimler muhtemel. Geri yalnızca yukarı yönlü eğilim bekleme, yani gitmesi kalıyor geriye. Teknik çünkü müsait. yedi tane koşul var. yedisinin üstünde hala bir zayıflık görmüyoruz. Bilginize. Gesan'la devam edelim hızlıca. altmış altmış üç hep anlatıyorum sizlere bugüne kadarki süreçte. Burasının kırması önemli. Daha önce burayı kıramadığını gördük. Kıraması da hep geri çekiliyor diye ifade ettik. Bugün de kıramadı. altmış altmış puanını aşamayan Gesan geri çekilmeye devam ettiğine şahitlik ettik. Yine burada önümüzdeki süreçte altmış altmış üç rakamlarını izlemeye devam da edeceğiz. Gesan altmış altmış üç bandını kırdı kırdı kıramadıkça Şirket tarafında çok farklı bir momentum beklemiyoruz. Ancak bu bölgeyi kırarsak yukarı yönlü işte yetmiş üç beş yüz, yetmiş beş beş yüz hareketini sergileyebiliyoruz. Onun dışında bak başka bir şey yapamıyoruz. E, altmış altmış üç e, şirkette hala yukarı yönlü kırılamadığı için, hala şirketimiz bu altmış altmış üç bandın üstünde fiyatlamadığı için e, gidip de yetmiş üç beş yüz, yetmiş beş beş yüz anlatmanın ben pek mantıklı olduğunu düşünmüyorum hala. Yani gerek yok anlatmaya. E, yani bilin altmış altmış üç kırılması lazım ama böyle bir beklenti teknik banda yok. Yani siz bekleyebilirsiniz ama yani ne zaman bekleyin biliyor musunuz? altmış altmış üç kırınca bakın, çünkü bu şirket ancak onun üstünde e, fiyatlayınca altmış altmış üstüne atınca yukarı gidiyor. O yüzden burayı kırmaya odaklanacağız. Burayı kıramadığımız sürece geri çekimler muhtemel. Yine şirket tarafında burada birlikte elli sekizi izleyeceğiz. elli sekiz patlarsa aşağıda elli üç, yine elli bir var. O yüzden altmış altmış üç üstü kapanış yapmak, bunun üstü fiyatlamak GESAN'da şart, unutmayın. Oraya hala yerleşmemiz şart. Smart tarafına baktığımız zaman ise şirketimizin e, kapanışları yetmiş yedi dört yüzden geldi. E, şirketimizde hala bir bozulma tabii ki görmüyoruz. Şirketimiz tarafında aşağı yönlü biraz geri çekilme eğilimleri olabilir. Hani geri de çekilebilir şirket. Sonuçta yirmi günlük ortalamasına, elli günlük ortalamasına, yüz günlük ortalamasına doğru ya da trend desteğine doğru bir geri çekilme, oraya bir test etme isteyebilir. Bu gayet muhtemeldir. Bu da yetmişli fiyatların altına inmeyen, hep yetmiş iki üstü fiyatlayan bir smart anlamına geliyor. Hala smart bekliyor. Hiçbir performans daha yapmadı borsa yükselirken. Öyle bekliyor şirket. Yatırımcısı da öyle bekliyor. Hiçbir performans yok. yetmiş yetmiş iki desteğini takip ederek hala şirkette yani muhtemel normalde hani bir engel de yok. Hani mesela trende bakıyorsun üstünde. Düşen banda bakıyorsun mesela üstünde. E, yatay bölgesinden düzeltmesini yapmış iki yüz günlük ortamadan altmışlardan onun da üstünde. E, bugün bakıyorsun yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalaması olsun, haftalık pivot, aylık pivot olsun. E, yani aylık pivotunun da üstünde. E bugün baktığında yani R S I bazlı da hani düşen bant varmış sürekli, ona da kırmış geçmiş. Hani o eski banttaki düşüş de yok. Ha, bir engel yok. Yani teknik bandı yalnızca geriye biri girip çizecek. Tabiri caizse böyle özetleyebilirim. Yani yoksa başka türlü hani hareket beklememek için bir neden yok. yetmiş yetmiş ikinin üstüne tutundukça, yetmişin altına inmedikçe, yetmiş iki üstü fiyat alınca bu tarafta müsait çünkü yani seksen altı bandı, doksan bandı, doksan dört bandı var. Hani bilginize, o yüzden hala yatırımcısı beklemeye devam ediyor. Çok bir değişiklik yok. Öyle bekliyor herkes. Bir engel de yok. Teknik de bozulma da yok. yetmiş yetmiş ikiye doğru düşüş de olabilir. Daha inmedi de. Ne düşüş var ne yükseliş var. Öyle bekliyor şirket. Hun hiçbir performans yapamıyor. Tek yaptığı şey dirençleri kırmakla uğraşmak. Yani şirket tarafında tabii ki teknik bandı ciddi bir bozulma uzun vadeli yok ama yani şirket gidecek tekniğe sahip olamıyor bir türlü. Buradaki trendlerin üstüne yerleşmekle uğraşıyor. Buradaki yatay direnci olan yedi otuz yedi altmış bölgesinin üstüne çıkmakla hala mücadele ediyor Hun. Hala aynı fiyatlarda hiçbir kırılım daha yapamadı. O yüzden ben hala görüşümü e, sürdürmekteyim ve yeni bir fiyatlama, yeni bir senaryo hazırlamayacağım. Görüşümüz hala aynı. yedi otuz yedi altmış kırmalı lazım, lazım ki tekrar şuradaki yatay banda girsin.
yedi otuz yedi altmışın üstüne çıkınca tekrar yatay bandı girsin. Ve e, şirket aynı zamanda altı lira seksen kuruşların altına sarkmamalı ki yirmi günlük ortalaması patlamadan düşüş yönü elinin önünü açmasın. O yüzden hala odağımız belli. altı sekiz yüzün altına inmeyen, yedi otuz yedi altmışı kırıp geçen, onların üstü fiyatlayan bir hun görmek. Bunu yaptık yaptık yapamadığımız sürece yedi otuzun üstüne çıkıp yedi altmış üstü fiyatlayamadığımız müddetçe böyle hunu böyle dalgalandırmaya, işte altı sekiz yüze iner. altı sekiz yüzden yine dönerse yine, yine yedi otuz yedi altmışa gider. Kıramadığım yine geri çekilir falan, böyle bekletmeye devam ederler. Bir kırılım hala yok. Hala bir karar aşamasında ne altı sekiz yüzün altına iniyor bozuluyor, ne de yedi otuz yedi altmışın üstüne atıyor, yükseliş yapıyor. Öyle beklemeye devam ediyor bilginize. Ayen Enerji'ye baktığımız zaman ise şirketimiz yirmi dört lira mevcut fiyatlamasında, o da yirmi bir yirmi iki aralığını takip ediyoruz düzeltme noktası olarak. yirmi bir yirmi iki bandının üstü kapatıp kaldığımız müddetçe her zaman şirketimiz tarafından tepki beklemeye devam edeceğimizi anlatmıştık. Tepki nereye doğru olur? yüz ve iki yüz günlük ortamaya doğru olur. Düşen trend direncine doğru biliyorsunuz ki olur. Bunlar da bizlere yirmi beş beş yüz ila yirmi altı liraya denk geliyor hala. Bu yüzden şirkette hala bunlar muhtemel. Yani tepki beklemeye devam. yirmi beş beş yüz yirmi altı tepkisini bekleyeceğiz. yirmi altı kırılır ise bu sefer yirmi yedi beş yüz tepkisi bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. yirmi bir yirmi ikinin altına salmadıkça hani bir bozulma görmeyeceğiz. Hep yukarı yönlü eğilimleri anlatmaya devam edeceğimizi düşünmekteyiz. Bu yüzden önümüzdeki süreçte hala oralara odaklıyız. E, destekler belli. yirmi bir yirmi iki. Hani bu yirmi beş beş yüz yirmi altıdan kurtulmadıkça yirmi bir yirmi ikiden kurtulamayız. Yakamızı bırakmaz burası bizim. O yüzden yirmi beş beş yüz yirmi altıya gidip bir önce onun üstüne atmak şart ki şu yirmi bir yirmi iki olasılığı ortadan kalksın ve biraz daha şirkette daha yukarı yönlü eğilimlerin önünü açıp eski fiyatlardan kurtulalım. Margün yapması gerekeni yapıyor. Yani çok özel bir şey yok. yüzde sekiz bugün yükseldi. Hızlı yükseldi ama yani dediğim gibi zaten şirket müsait. Görüşümüzde değişiklik yapmayacağız. E, otuz iki otuz üçün altına inmedikçe, otuz dört üstü fiyatladıkça şirket tarafından bir bozulma beklemediğimizde tahtanın önünün açık ve boş olduğunu, her zaman şirket tarafından otuz sekiz otuz sekiz beş yüz aralığı, hatta kırk bir kırk iki aralığının bile var olduğunu anlatmaktayız birlikte. Bugün yine şirket otuz sekiz otuz sekiz beş yüzde ifade etmiş olduğumuz otuz ikiden beri beklendiğimiz olan ilk hedef değere ulaşmış bulunmakta. Yarın odak noktamız otuz sekizin altına inmeyen, otuz sekiz beş yüzü kıran ve otuz sekiz beş yüz üstü kapatan bundan sonra margün görmek ki kırk bir kırk ikiye doğru bir eğilim ortaya çıkabilsin. O yüzden odak noktamız bu olacak. otuz sekiz otuz sekiz beş yüz kırmak. Kıramadıkça çünkü hala otuz iki otuz dört desteği e, altlarda hala var olduğunu unutmamalıyız. otuz sekiz otuz sekiz beş yüz hedef, çünkü hedefi kırmalıyız. Yarından sonra otuz sekizin altına inmeyen, otuz sekiz beş yüz üstü kapatan bir margün görmeye devam etmesi lazım ki yatırımcısının kırk bir kırk iki bandı ortaya çıkmaya devam etsin. Teknik çünkü der ki bu şirket bu mavi çizgiye vurdu düştü. Mavi çizgiye vurdu düştü. Mavi çizgiye vurdu düştü. Yine mavi çizgiye vurdu. otuz sekiz otuz sekiz beş yüz adına bugün vurdu anlamına geliyor. O yüzden bu mavi çizgi olan otuz sekizin altına inmesin. Bu mavi çizgi üstü olan otuz sekiz beş yüzün üstü kapatsın diye, yani bu otuz sekiz otuz sekiz beş yüz nereden geliyor diye merak eden varsa diye anlatıyorum bunu. Şu mavi çizgi.
Hep buradan düşüyor çünkü margün yaklaşık olarak altı aydan beri. O yüzden bu otuz sekiz otuz sekiz beş yüzün üstüne kapatsın atsın diye anlatmaktayım. Zorlu enerjiye geçtiğimizde ise geçen biliyorsunuz ki hafta beş on beş beş yirmi beş hedef değerimize gelmiştik. Hedef değere geldiğimiz günden beri daha hedefi kırabilmiş, daha hedeflerin üstüne atabilmiş, yeni bir boyut kazanabilmiş ve beş altmış beş yetmiş altı ya da altının üstüne yeni bir boyuta gidebilecek bir teknik ortaya çıkartamadık. Hala baskı şirkette sürüyor ve hala da bir kırılım yapabilmiş bir vaziyette bir zorlu enerji göremiyoruz farkındaysanız. Bu düşen bant kırılmadıkça e, dalgalanma sürecek. Yani hala vurdukça geri çekiyoruz. O yüzden odak noktamız hala beş on beşin altına inmeyen, her zaman beş yirmi beş üstü kapatan bir zorlu enerji olacak. E, çünkü en ufak borsaya bir geri çekilirse kendimizi altta çünkü dört yetmiş dört doksan aralığında bulabiliriz. Var yani bu fiyatlar aşağıda. dört doksan, dört yetmiş, dört seksen iki gibi fiyatlar var aşağıda. O yüzden bunlar gelmemesi için hep şirketin beş on beşin altına inmeden hep beş yirmi beş üstü kapatması lazım. beş yirmi beş üstünde istikrar sağlayamıyor. Sağlayamadığı için de beş yetmiş, beş altmış, altı falan anlatamıyorum. O yüzden beş yirmi beş üstünde istikrar sağlayıp beş on beşten altına sarkmadan, e, tutunmaya devam etmesi lazım ve buradan uzaklaşmasının şart olduğunu bir kez daha ifade edeceğimizi söyleyebiliriz. Enerji şirketlerimizdeki durum bu şekilde olduğunu değerlendirebiliriz. yedi Haziran gün sonu verisine baktığımızda bilginize. Efendim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar kısaca aradık ve son durumu aktarmış yine olduk. Biz bu şirketleri yine tabii ki bu hafta içerisinde e, listemize tutmaya devam edeceğiz. Yine bu haftada analizlerini sürdüreceğiz. Diyelim videomuzun devamında e, yeni üyelik sistemimizle alakalı, katıl butonuyla alakalı özel içerikler, özel yayınlar, hem portföy kurmak üzerine özel yayınlar, hem istediğiniz şirketlerle alakalı e, size özel e, yayınlarla alakalı biliyorsunuz ki bir içeriklerimiz var. Bunlara katıl butonuyla alakalı bilgi sahibi olmak isterseniz özel üyeliklerimizle alakalı videomuzu devam ettirebilirsiniz diyelim. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.